Merhaba arkadaşlar. Bugün şakşuka yapıyoruz. Ee, malzemelerimiz küp küp doğradığımız e, yeşil biberimiz var. dört tane patatesimiz var doğradığımız. dört tane patlıcanımız tuzlu suya koyduk. Bir on beş yirmi dakikadır bekliyor. beş altı tane domatesi soyduk, robottan çektik. Hazır. Bir tatlı kaşığı toz e, biberimiz var. beş diş sarımsak. Kızartmak için de bir su bardağı ayçiçek yağımız var. Evet. Yağımızın altını açtık. Patatesden başlayıp sırayla kızartıyoruz. Arkadaşlar kızartma gibi değil. Sonradan bunları tekrar birleştirmemiz lazım sosuyla beraber. E, kimisi kızartma gibi yapıyor, kızartıyor. Üstüne sosu kızartıp koyuyor. Ama bunu tekrar birleştirip de beraber yaparsak daha güzel olur. Evet, yağımızı. Evet, patatesten başlayalım. Aslında arkadaşlar patates şakşukaya konmuyor. Kimisi de koyu. Ben biraz daha çeşit olsun diye patates de koydum. Aslında sadece patlıcanla biberle oluyor. Ama böyle de olur. Olmaz diye bir şey yok. Malzemelerimiz şimdilik bunlar. Sonra tekrar ilave bir şeyler edersek tekrar söyleriz. Evet arkadaşlar, patateslerimiz pişti. Ocağımızdan bu ocağımıza alıyoruz. Evet, sıra geldi patlıcanlara. Patlıcanları da tuzlu sudan çıkardık. Bir kağıt havlu koyduk altına. Biraz süzüldü. Şimdi sıra geldi onlara. Hepsini beraber kızartabiliriz. Evet, sırayla kızartıp sonradan birleştireceğiz. Evet, patlıcan, patlıcanlarımız da kızardı. Onları da servis tabağımıza alıyoruz.
Evet, sıra geldi biberlerimize. Biberlerimizi hepsini birden boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, biberlerimiz de sotelendi. Onları da alıyoruz şimdi servis tabağımıza. Ondan sonra sıra sosa geliyor. Evet arkadaşlar, sıra sosa geldi. dört beş tane sarımsak ince ince doğradık, tavamıza aldık. Az bir zeytinyağı, şöyle bir damla kadar. Ondan sonra bir tatlı kaşığı toz biber. Şöyle aroması çıkacak kadar şöyle bir kavurup. Evet. Ondan sonra rendelediğimiz domatesi de ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı kadar da karabiber. Evet, bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Sosumuz biraz piştikten sonra hepsini birleştiriyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, bugün sesim de çıkmıyor. Çok rahatsızım. Baş dönmesi. Gözlerim kararıyor nedense bugün arkadaşlar, kusura bakmayın. Öyle öyle konuşuyorum ama. Evet. Sosumuz piştikten sonra tekrar birleştireceğiz. Evet, sosumuz iyice suyunu çekti. Sıra geldi malzemeleri birleştirmeye.
Evet. Sosuyla beraber karıştırıp bir iki dakikada böyle pişecek. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Malzemeyi kendinize göre birer ikişer arttırabilirsiniz. Ben biraz fazla yaptım. İki patlıcan, iki patatesle de yapabilirsiniz. Evet. Biraz da böyle pişsin. Ondan sonra kapatırız. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün şakşuka yaptık. Şimdiden yapanların eline sağlık. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.